Türkiye'ye baharı getirecek. Ekrem İmamoğlu'nu hem bir milyon yedi yüz elli bin Cumhuriyet Halk Partisi üyesiyle hem de dayanışma sandığı dediğimiz sandıkları koyarak oy verme yerlerinde üye olmayanların da gelip bir yan sandıkta aynı pusulayı atarak Ekrem İmamoğlu'na ve bu sürece demokrasiye desteklerini ilan edebilecekleri bir süreçte bunu engellemek için her şeyi yaptılar. En son dört gün kala yirmi üç Mart'a gittiler, Sayın İmamoğlu'nu gözaltına aldılar. Dört gün süreyle de o sürenin tamamını kullanıyorlar. Amaç kampanyayı kesmek ve bu seçimi yaptırmamak. Haklı olarak her biriniz sordunuz. Artık buradan sonra Ekrem İmamoğlu aday mı? Seçimi yapacak mısınız? Evet dedik, kararlıyız dedik. Ya tutuklanırsa yine adayımızdır dedik. Diploması iptal adayımızdır, hukuk mücadelesi sürer. Resmi başvuru olacağı güne kadar adayımızdır. O gün resmi başvuru yapılmıyorsa bütün C H P üyeleri Ekrem İmamoğlu'dur. Birimiz girer seçimi alırız dedik. Yeter ki adayı belirleyelim. O adayı belirletmemek için bugün bir tenezzül, yeni bir tasarruf, yeni bir girişim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atayarak pazar günkü seçimi engel olmaya çalışanların, yazı yazanların, efendim binalar dışında oy kullanılamaz, halk oy kullanamaz, bilmem ne yapamaz, bu hazırlıklarını da gördük ve buna karşı bugün içinde aldığımız bir kararı yaptığımız ve resmi kayıtlara girmiş olan bir başvuruyu büyük bir memnuniyetle size açıklamak isterim. Tüzüğümüzün genel başkan sıfatıyla bana verdiği yetkiye dayanarak tüzüğümüzün kırk sekizinci maddesinin altıncı fıkrası gereğince orada tayin edilen en kısa süreyi kullanarak on beş gün sonrasına olağanüstü kurultay kararı aldığımızı, partiyi olağanüstü kurultaya götürmek suretiyle kayyım girişimlerinin önünü kestiğimizi Türkiye'ye ilan ederiz. Bundan sonraki süreçte on beş gün sonra altı Nisan günü her birinin kişisel ve partili namuslarına ayrı ayrı kefil olduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegeleri olağanüstü kurultay sandığının başına geçip bu süreçte sırf hırstan, ihtirastan, gözü dönmüşlükten bir kişiyi Cumhurbaşkanı adayı yapmamak için Atatürk'ün kurduğu partiye kayyım atamaya bile kalkışan, niyetlenenlere inat o sandığın başında iradelerini tazeleyeceklerdir. O gün altı Nisan günü ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak delegelerimizin beş Kasım iki bin yirmi üç günü verdikleri o yetkiye Bugüne kadar onları utandırmadan geldiğimiz bu süreçte onların yeniden yetkilendirilmesine, onların Cumhuriyet Halk Partisi'nin iradesini tazelemelerine talibim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak partiyi olağanüstü kurultaya götürüyorum ve bunu yirmi üç Mart günü yapacağımız Cumhurbaşkanı ön seçimine engel olmaya çalışan kötücül akla haydi işinize diyerek yolumuza devam ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
E, altı Nisan'da kurultay dediniz. E, sözünü ettiğiniz kayyum atama iddiasına temel olan şey de İstanbul İl Kongresi. İstanbul İl Kongresi'nde aynı delegeler mi oy kullanacak yoksa İstanbul'da da yeniden bir kongre yapacak mı?
İstanbul İl Kongresi'nin delegeleri seçilmiş kurultay delegeleridir. Siyasi partiler kanununa göre bir il kongresini olağanüstü yapsanız da orada delege seçemezsiniz ve mevcut delegeler geçerlidir. O yüzden İstanbul İl Kongresi'ni yenileseniz dahi orada sadece yönetim kurulu ve denetim kurulu seçebilirsiniz. İl kongrelerinin seçtikleri delegeler sadece olağan kongrelerde belirlenirler. Bu siyasi partiler kanunun değişmez maddesidir. Kurultay takvimimiz en erken on beş gün içinde, en çok kırk beş gün içinde olağanüstü kurultayın yapılacağı karara bağlanmıştır. Biz yirmi bir Mart iki bin yirmi beş günü Genel Başkanca olağanüstü kurultay kararının alınmasını gerçekleştirdik ve Çankaya İlçe Seçim Kurulu'na gün içinde gerekli başvuruyu yaptık, kaydımızı yaptırdık. Yarın yine bugün olağanüstü kurultay kararının ilgililere duyurulması üzerine hem buradan yaptığımız toplantıyla tüm Türkiye'ye duyuruyoruz, hem de ilgili evrakı ilgili gazetelere ilan edilmek üzere yolladık. Yarın yirmi ikisi tarihiyle bunlar gazetede de ilan edilecek. otuz Mart iki bin yirmi beş günü olağanüstü kurultay delege listelerinin askıya çıkarılması, bir Nisan günü kurultay delege listelerinin askıdan indirilmesi, itirazların değerlendirilmesi ve kesinleşmesi altı Nisan iki bin yirmi beş günü olağanüstü kurultay günüdür. Genel Başkanlık, Parti Meclisi, Bilim Yönetim Kültür Platformu ve Yüksek Disiplin Kurulu üyeliklerinin seçimi yapılacaktır. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem de tüm Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun.
Efendim Ankara'da mı olacak?
Ankara, aşağıya yok.
Bu zaten yirmi üç Nisan pazar sandık kurulmasının teminatı budur. Şu anki yönetime kayyım atayıp sandığı kurdurmamaya kalkanlara karşı biz olağanüstü kurultay kararıyla kayyım ihtimalini kesip önümüzdeki pazar günkü seçimin yapılmasını garanti altına alıyoruz. Esas yaptığımız iş budur. Ayrıca şaibe iddiaları, neler neler iddia ettiler. Neler neler. Yok bin iki yüz cep telefonu, yok bin iki yüz bilmem ne. Bir tane kanıt bulamadılar. Şimdi o itham ettikleri delegeleri, yarısının bana oy verip yarısından fazlasının ona yakının bana oy vermediği delegeleri, Eylül ayında tüzük kurultayında neredeyse oy birliğiyle tüzüğü değiştiren delegeleri, her gerektiği gün taş gibi partilerin altında duran delegeleri daha fazla tartışmalarına, üzmelerine, onları her attıkları yeni adımla yeni tartışmanın içine çekmek yerine iradelerini tazelemeye davet ediyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Zaten bu pazar günkü takvimin teminatıdır. Pazar günü yönetimde eğer bir kayyum atasalardı, atadıkları kayyıma pazar günkü seçimi yaptırmayıp Ekrem İmamoğlu'nun adaylığının önünü kesmeye, daha doğrusu Ekrem İmamoğlu'na yönelik bu büyük sahiplenişi sakatlamaya çalışacaklardı. Biz oy kullanmaya çalışacaktık. Genel merkez bunu yasaklayacaktı, ilan edecekti falan. Şimdi pazara kayyum ihtimali kalmamıştır. Bugün Cuma günü kaydımızı yaptırdık. Kayyum ihtimalini ortadan kaydı, kaldırdık. Pazar günü bütün Türkiye'yi, C H P'lileri elbette hazır olan hazirunlarla, ama tüm Türkiye'yi son seçimde AK Parti'ye, M H P'ye oy vermiş. Bu yapılanlara olmaz kardeşim, bize yapıldığında karşı çıkıyorduk. Tayyip Bey yıllar önce Saraçhane'den hapishaneye giderken yanlış buluyorduk. Biz demokrasinin arkasındayız diyen herkesi de, AK Partilileri de, M H P'lileri de, tüm siyasi partileri, tüm muhalefet partilerini dayanışma sandığında demokrasiye sahip çıkmaya çalışıyoruz. Nerede dayanışma sandıkları? En kötü ihtimal Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanlığında var bir tane. İl başkanlığında var. Ayrıca aplikasyonlardan açıp bakabiliyorsunuz. İlinizi, ilçenizi yazınca nerelerde var? Nerede sandık varsa yanında dayanışma sandığı da var. Sandığın biri C H P'lilerin, diğeri C H P'li olmayan demokrasiden yana olanların sandığıdır.
Kalktı. Tabii tabii.
Bugün alınan flaş bir karar mı yoksa günler öncesinden hazırlanılan bir konu muydu? Bir duyum ya da bir tebligat mı vardı?
Biz, biz zaten bir olağanüstü kongreyle bu iradeyi tazeleme ve bu partiyi yıpratmaya çalışan her akşam yandaş kanallarda vatandaşın açlığına çare aramayan, yoksulluğa çare aramayan, işsizliğe çare aramayan, gençlerin isyanını duymayıp dön dolaşıp C H P kurultayı tartışanlara bir demokrasi tokatını vuralım, yenileyelim kurultayı diye düşünüyorduk. Ama araya olmadık şeyler girdi. Ancak yaptığımız değerlendirmede bu hafta içinde biz başvurumuzu yapmasaydık, bugün mesai bitimine doğru bir kayyum ataması yapılarak bizim ön seçim sandığımızı elimizden almaya çalışacaklardı.
Bu kesin bilgi mi, duyum muydu?
Ve, ve bu hazırlıklardan dolayı zaten ihtiyaç duyduğumuz bu şekilde yirmi üçündeki demokrasi devrimini garanti altına almak, korkulu rüya görmemek, Ekrem İmamoğlu'na oy vermek için sokaklara dökülmeye, kilometrelerce kuyruklar oluşturmaya hazırlanan, o yüzden de bir yerde kurduğumuz sandıkları mahallelere kadar dağıtmak zorunda kaldık. Yüksek motivasyondan dolayı bu motivasyonu kırmalarına engel olmak için bu kararı aldık. yirmi üçü Pazar günü tüm Türkiye'yi bir sonraki Cumhurbaşkanımıza yapılmaya çalışılan darbe girişimine en demokratik tepkiyle ön seçimde kendisine oy vererek hangi partiden olursa olsun seçme hakkını, aday belirleme hakkını kullanmak üzere bütün vatandaşlarımızı sandık başına bekliyoruz. Tüm C H P üyeleri bundan sonra komşunu, eşini, dostunu haberdar et, teşvik et, sandığa kadar eşlik et yaklaşımı içinde konucunun, komşusunun, arkadaşının koluna girip ön seçim sandığına Türkiye'yi taşıyacaklar. Biz başvuran herkese en yakın oy vereceği yeri göstereceğiz. Hiç bir yeri bilmiyorsanız ilçenizdeki C H P ilçe başkanlığında sandık hazır, sizi bekliyor.
Başkanım, kurultayda başka bir aday olacak mı?
Olağanüstü kurultaylarda aday çıkmanın önünde hiçbir engel yoktur. Tüm Cumhuriyet Halk Partililer aday olabilirler ve orada bir demokratik yarış yapılacak. Hakim gözetinde yapılacak bir seçimde isteyen herkes aday olabilir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün yaşadığı atmosferi görüyoruz. Partilerimizin de bize çok uzun süredir tüm delegelerimizin telkini yap bir olağanüstü kurultay, Görsünler şaibe mi var yoksa C H P'de birlik beraberlik mi var diyorlardı. Bu talebe de cevap vermiş oluyoruz.
Efendim bir son soru, İstanbul Kongresi.
Ben size röportaja gelseydim.
Çok özür dilerim ama hakikaten çok önemli bir şey söylediğiniz, aldığınız da tarihi bir karar. O nedenle e, soru işaretine mal bırakmamak adına şunu merak ediyorum.
Evet, evet.
İstanbul Kongresi'ne aldığınız karara rağmen bir hamle yapılacak olursa bu kurultaya zarar verir mi?
Hiçbir zarar vermez. İstanbul İl Kongresi olağanüstü yapılacak olursa delege seçemiyor zaten. Yani hiçbir siyasi parti delegelerini olağanüstü kurultayla belirlemez. Delegeler mahalle, ilçe, il ve kurultaya giderken belirlenir. O delege bir sonraki olağan kurultaya kadar oy kullanır. O yüzden de İstanbul Kongresi'ni yenileseniz de yeni delege seçemezsiniz. Ha İstanbul Kongresi'ne ilişkin ne yaparlarsa yapsınlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegesi partisine sahip çıkmak üzere gelir, görevini yapar. Orada en ufak bir şüphemiz yok. Biz Ağustos ayında da tüzük kurultayında acaba bir şeyler olur mu dendiğinde ben seçim maddesinin eklenebilecek formata kurultayı ben çevirmiştim. Bugün de bir adayın çıkabileceği bir formatta kurultayımızı yeniliyoruz. Eğer bir iddia koyacak arkadaşımız olursa tüm demokratik yollar açıktır. Biz hazırız.